Evet arkadaşlar, e, şu anda boya sökücüden işlem yapacağız. E, boya sökücü uyguluyoruz ve izlediğiniz boya sökücülere karşılık böyle boya sökümünün nasıl olduğunu göreceksiniz. Yani böyle siz izletiyorlar ama boyanın nasıl çıkmadığını siz de göreceksiniz. Yani izlediğiniz videoların çoğu yanıltıcı videolar. Düz zeminlerde çekilmiş videolar. Şimdi oymada uyguluyoruz bu işlemi. Bakalım nasıl çıkartacak. Boya sökücüyü uyguladık. Şimdi bekleyeceğiz belli bir süre. üç dört dakika içinde boyada kabarmalar olacak ama e, şu gördüğünüz oymaların ağırını sökemiyoruz. E, zaten tam anlamıyla sana boyayı sana sökmüyor bu. E, YouTube'da arkadaşlar izliyorlar ve boya sökücünün ne kadar kolay sök söktüğünü bize söylüyorlar. Biz de bunu uyguladık. Göreceğiz bakalım ne kadar kolay söküldüğünü. Böyle şeylere de fazla inanmayın.
Bu arada size bir örnek sandalye göstereyim. Ee, şu gördüğünüz sandalyeyi tam yedi gündür üstünde çalışıyoruz ve gördüğünüz gibi hala şu aralarda sökülmeyen boyalar var. Zaten boya sökücü aralara sökmüyor. Bunları hep elle kazıyoruz. Adamlar ürünlerini satmak için düz zemine boya sökücü sürüyorlar. Tabii ki ondan önceki aşamasında e, boya sökücünün daha sökmesi için ne üstünde vernik oluyor ne koruyucu bir ürünü var. Direktmen döküyorlar düz zemine. E, bu da boyayı kaldırdığı için boya sökücünün çok güzel işlem yaptığını gösteriyor size. Yalan arkadaşlar. Ona da sakın inanmayın. Boya kabarmaya başladı. Biraz daha bekleyeceğiz. Ve ondan sonra da kazıma işlemini yapacağız. Siz de canlı canlı görün diye bunu çekiyorum. Sandalyenin üstünde tam e, eski boyasıyla beraber üç kat boya var. Artı iki tane de vernik var. Yani toplamda beş kat oluyor. Yani e, sizi kandırıyorlar. Boya sökücü çok büyük bir işlem görmüyor. Ve kazıma olayı da çok kolay bir iş değil. E, yani ortalama başlarsanız bir sandalye yedi gün, yani düşünün ki bir altı yedi tane sandalyeniz olduğunu herhalde bir ay uğraşırsınız kazımak için.
Şu kalkan yerleri şöyle bir göstereyim ben size. Kalkan yerleri gösteriyorum. Bakın altındaki boyayı da kendi boyasını da görün. Buraya tekrar bir boya sökücü uygulayacağız. Ben size şu kalkan beyazlı, beyaz boyaları göstereyim. Biraz daha bekliyoruz. Bu işlemden sonra e, ıspatula ile tekrardan bu boyaları bu şekilde kazıyoruz. Altındaki ağacın çıkması için bu şekilde kazıyoruz. Ama şu oymaların şuralarına giremiyoruz fazla. Buralarda kalıyor. Buralarda boya sökücünün de bir anlamı yok. Çünkü buralara girecek bir aletimiz de yok. Şöyle alıyorum. Şu aralardan artık böyle bir alet yardımıyla şöyle kazıya kazıya şuralara çıkartmaya çalışıyoruz. Bunların çıkartması da herhalde bizim ortalama iki günümüzü alıyor. Şimdilik görüşmek üzere.